Ameliyatsız yüz liftingi mümkün müdür? Sıvı yüz germe nedir? Nasıl uygulanır? Sıvı yüz germe ne kadar süre etkilidir? Sıvı yüz germe uygulaması ile ilgili detaylı bilgilerle dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Nida Gelincik Kaçar az sonra konuştukça da.
Dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Nida Gelincik Kaçar'la cilt gençleştirme üzerine sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Stüdyo dışında sizin kliniğinizde de bugün bu sohbeti gerçekleştireceğimiz için çok mutlu ve heyecanlıyız.
Biz de çok mutlu olduk.
Ameliyatsız cilt gençleştirme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Özellikle lifting değil mi? Birkaç yöntemi var mı hocam?
Şimdi ameliyatsız yüz gençleştirme dediğimizde özellikle bence en önemlisi lifting. Yani lifting ne demek? Yüzü biliyoruz ki yaşla birlikte yüzümüz aşağı doğru inmeye başlıyor ve bizim bunu tekrar yukarı eski haline almamız lazım. Lifting'de de benim en çok sevdiğim ve şu son dönemlerde de en popüler olan yöntemler endolift ve sıvı askı uygulamaları. Şimdi aynen ikisi iki farklı yöntem.
Anlatalım. İkisi ayrı ayrı uygulanıyor.
Bunlardan bir tanesi endolift olarak adlandırdığımız bir lazer uygulaması. Endo yani cilt altına böyle 5-6 saç teli kalınlığında ince bir tel gibi fiberle giriyoruz. Bu nedenle zaten endo yani içeriden uygulanan bir lazer, cilt altı lazeri ve niçin yapıyoruz bunu? Lift etmek için yüzü. Bu nedenle de endolift olarak adlandırılıyor bu yöntem. Biraz girişimsel bir yöntem olarak düşünülebilir ama sadece lokal anesteziyle yaptığımız bir yöntem.
Hemen etkisini görebiliyor muyuz? Yoksa biraz zaman mı geçmesi?
Şöyle oluyor, ilk başta bunda cilt altını biz ısıtıyoruz. Neden ısıtıyoruz? Çünkü cildimiz belli bir sıcaklığa ulaştığında cilt hücrelerimiz artık daha fazla kolajen üretmeye başlıyor. Yani biz cildimize spor yaptırmış oluyoruz. Biliyoruz 25'li yaşlardan itibaren maalesef bizim artık cilt hücrelerimiz daha az kolajen üretiyor ama kolajen yıkımımız hızlanıyor.
Isınma. Evet.
Dolayısıyla bizim 25'li 30'lu yaşlardan itibaren derimize yatırım yapmaya başlamamız gerekiyor.
Evet.
Biz endoliftle hem cilt hücrelerimizi ısıtarak onları uyarıyoruz. İlk başta bir kontraksiyon yani ciltte bir toparlanma, sıkılaşma efektini de hemen görebiliyoruz.
Görebiliyoruz. Yani yüzün yarısında hemen bir farklılık var.
Hemen görebiliyoruz. O sıkılaşmayı dokunduğunuzda hissedebiliyorsunuz. Ama tabii sadece bununla sınırlı kalmıyor. Bizim cilt hücrelerini uyarmamız cildin kendi kendini toparlamaya devam etmesini sağlıyor. Yani biz her ne kadar ilk başta bir efekt görsek de tam etkinin oturması evet 6.
Bu daha sonra devamı gelecek.
aya kadar devam ediyor. Bir de tabii biz burada lifting yaparken eğer yüzümüz ağırsa biliyorsunuz o da yer çekimiyle aşağı çekiyor. Eğer hani şu buldoklarda, gıdıda çok fazla yağ birikimi varsa biz bunları ağır yüz olarak tanımlıyoruz.
Evet aşı.
Bu ağırlıklardan kurtulmamız lazım. Endolift'in en sevdiğim ek avantajı da bizi bunlardan da kurtarabiliyor. Neden? Çünkü biz Biraz daha derine yağ dokuya indiğimizde de oradaki yağ dokudaki fazlalığı direkt lazerle eritebiliyoruz. Yani lazer lipoliz yapabiliyoruz.
Yüzde lazer lipoliz ama ameliyatsız.
Aynen, ameliyatsız hem oradaki yağlarımızdan kurtuluyoruz hem de normalde sadece liposuction yaptığımızda cildimiz gevşek, böyle hindi boynu gibi sarkabilir. Bunu da olmamış oluyor çünkü bir yandan da cildimizi de sıkılaştırmış oluyoruz. Ve dolayısıyla bu bize neyi sağlıyor? Daha doğal sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Yani böyle bir anda çok bir ameliyattaki gibi bir etki görmüyoruz ama herkesin genellikle fark edeceği, ya sana bir gençlik gelmiş, yapmış, bir şey mi yaptırdın sen?
Evet. Geldi bir toparlanma, bir yüzde bir küçük bir farklılık var ama ne olduğunu bulamadım.
Evet, bir yüzün yukarı doğru kalkmış gibi duruyor şeklinde genellikle hastalarımızdan geri bildirim alıyoruz. Diğer en sevdiğim...
Bu arada bu etkisini ne kadar devam ettiriyor hocam?
Şimdi dediğim gibi birinci ayda etkisi başlıyor, 6. ayda tam oturuyor. Şimdi eğer cildimiz ağır değilse, sarkmalarımız yavaş yavaş başladıysa sizi 1,5-2 seneye kadar idare edebilir. Ama eğer çok ağır bir yüzse, yani gıdı çok büyükse, aynen öyle bir şeyse o zaman bir 6-8 ay sonra ikinci bir seans bile gerekebiliyor.
Kilo alıp vermeden dolayı deformasyon.
Burada birazcık artık yüzün ihtiyacına göre, hani zaten derisine sıklıkla yatırım yapan kişilerde daha uzun vadeli etki sağlayabiliyoruz.
Birisi ise etkisini sağlıyor. Öbürü sıvı askı.
Sıvı askıda şöyle, bizim ip askıda kullandığımız iplerin malzemesinin sıvılaştırılmış bir şekilde cilt altına enjeksiyonu.
Aa, bir ip yok yani burada.
Evet, aynen ortada bir ip yok. Bu nedenle ip askıdaki malzemeyi kullandığımız için sıvı askı olarak tanımlanıyor. Biz bu ip askıda da normalde herhangi bir cerrahi ip, yani mesela bir yerimiz kesildi orayı diktiririz ve bazen hani doktorumuz der ya, hani şeyi aldırmana gerek yok. Zaten vücut onu yok edecek. İşte bu tarz ipler, yani vücut tarafından tamamen yok edilebilen bir materyal. Hatta mineral aşı olarak da bilinir genel olarak halk arasında. Bunda ise biyostimülan bir malzeme veriyoruz. Yani yine cilt hücrelerimizi uyarıcı, kolajeni arttırıcı, cildimizi kalınlaştıran,
Ama lifting değil etkisi, öyle mi?
tamamıyla lifting.
Ha, yine lifting bu da.
Tamamıyla lifting. Hatta sıvı askının şöyle bir şeyi var. Siz ilk uygulamadan hemen çıktığınızda şöyle bakarsınız, tamam acaba bir şey değişmiş mi ya? Bir şey yapıldı mı bana? Hani iğne falan girdiğini bilmesem bir şey yapılmamış sanacağım derler.
Anlamayacağız.
Ama biz orada kendi yine sıkılaşmasını uyardığımız için cildin zaman içerisinde yavaş yavaş yüz yukarı doğru toplar.
Yani ikisi arasında en belirgin fark nedir o zaman? Neye göre karar veriyoruz?
İkisi arasında ben genellikle benim hani yaklaşımım ilk olarak endolift yapıp Hastaya da bir 3-6 ay sonrasında da üzerine bir sıvı askı da yapılırsa çok daha güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Tamamlayıcı.
Çünkü endolifte ağırlığı da atabildiğimiz için ilk önce hani bir böyle orayı fazla istenmeyen şeyleri ortadan kaldırıp liftingi tetikleyip üzerine de onunla da iyice böyle zirveye ulaştırmak gibi diyebilirim.
Yani estetiksiz çok güzel sonuç alınabilen bir yöntem ama sonrasında mesela kişinin dikkat etmesi gereken şeyler var mı? Şunlara şunlara dikkat edersen kalıcılığı daha uzun süreli olur gibi söylediğiniz.
Şimdi tabii bu her iki yöntemde de eğer siz sonrasında cilt sıkılaştırıcı dışarıdan yapılan yüzeyel işlemlerinize de devam ederseniz bu yaptığımız işlemlerin etki süresi uzar.
Azalır. Ha, uzar.
Hayır, tam tersi uzar.
Ha.
Çünkü biz şimdi orada uyardık cildimizi, bir spor yaptırdık, sıkılaştırdık ama sonrasında hiçbir şey yaptırmadık.
Hı hı.
Yer çekimi devam ediyor, dış etkenler devam ediyor, içsel yaşlanma, kronolojik yaşlanma devam ediyor. Dolayısıyla siz bu işlemlerin sonrasında eğer işte hani gençlik aşısı da olarak adlandırılan mezoterapiler, işte altın iğne, karbondioksit lazer gibi uygulamaları aralıklı olarak yaptırırsanız bu az önce saydığım lifting, daha yoğun lifting etkisi elde edebildiğimiz işlemlerin ihtiyaç süresini geciktirebilirsiniz.
Destekleyici yan. Yani bu aslında kişinin kendi elinde. Ne kadar bakarsan, ne kadar üzerine titrersen o kadar da kalıcılığı artar diyorsun.
Kesinlikle öyle. Ben buna yani hep öyle söylüyorum, cilt hücrelerimizin sporu nasıl biz kas kitlemizi korumak için, bizim postürümüzü korumak için düzenli spor yapmamız gerekiyorsa, yani hani şöyle bir yaklaşım yok sporda, değil mi? Ben gittim bir hafta harıl harıl spor yaptım, sonra bir ay yattım ve aynıyım.
Evet çalışım. Bıraktım hala aynı. Ha.
Öyle bir şey olmadığı gibi <laughs> maalesef cildimizde de olmuyor.
Bravo. <laughs> Yani öyle yatarak güzellik de olmuyor. Biraz emek istiyor.
Emek istiyor. Özellikle doğal güzellik emek istiyor. Eğer ben işte çok yoğun dolgu ihtiyacım olmasın, botoks ihtiyacım olmasın, yüz germe ameliyatını mümkün olduğunca geçe ötelemek istiyorum, yüz ifadem çok değişmesin, genç kalayım, doğal o gençlik günlerimdeki halim gibi, yani kendim gibi genç bir şekilde olayım istiyorsanız aynen orada emek gerekiyor.
Hmm. Doğal yaş almak önemli burada hocam. Yani burada nasıl kombinler sizin daha çok tercih ettiğiniz şeyler oluyor? Mesela şu işlemlerle şunu bir araya getirince aldığım sonuçlar çok iyi dediğiniz işlemler neler?
Şimdi mesela ben şeyleri de çok severim. Fraksiyonel karbondioksit lazer, altın iğne ve onlarla birlikte bunları bir arada da kullanabilirsiniz. Ne yaparsınız? Cildi endolifle içten uyarırsınız ve sıkılaştırırsınız. Dıştan onlarla gene uyarırsınız, sıkılaştırırsınız. Hatta daha yüzeyel işte tulyum lazer gibi uygulamalarımız var. Onlar biraz daha cildi parlatmak, gözenekleri sıkılaştırmak, cilt tonu eşitlemek, yani daha da doğrusu cildin en üst tabakasında parlatmak için daha ziyade yaptığımız işlemlerdir. Genellikle farklı uygulamaları Dönüşümlü olarak yapmak hep aynı uygulamayı yapmaktan genellikle çok daha iyi sonuçlar verir.
İyidir. Ya burada anladığım kadarıyla hocam cilt bakım ürünlerinin de etkisi kaçınılmaz mı? Yoksa hani kimi bazı hekimler çünkü cilt bakım ürünleri çok da etkili değil diye hani tamamlayıcı olarak görüyor musunuz?
Ben tamamlayıcı olarak mutlaka öneriyorum. Kişinin cildinin ihtiyacına göre işte uygun serumların beraber kullanılması, güneş koruyucunun mutlaka ihmal edilmemesi, yaz kış yani hatta artık bazı filtrelerle ev içinde bile kullanılabilecek güneş koruyucu kremler var.
Evet. Özellikle yaz kış değil mi hocam? Tabii. Bu tabletler, televizyon, mavi ışık.
Kesinlikle onlardan aldığımız ışık nedeniyle. Bunun yanı sıra sağlıklı beslenme, sigara kullanmama, bol su içme, yani bunlar bütünsel.
Su.
Bizim yaptığımız işlemler biraz hücrelerimizi çalıştırıp geriye götürüyor ama bu tamamlayıcı işte dışarıdan cilt bakım ürünleri de bizim tekrar bu işlemlere ihtiyacımızın olmasını, dolayısıyla bu doğal yaşlanma ve dış faktörlerin cildimize vereceği hasarları mümkün olduğunca azaltmak açısından bence gerekli.
Hı hı. Peki bu dolgu botoks uygulamaları da medikal estetik işlemleriyle birlikte de kombinlenebiliyor mu bu lifting işlemleri?
Tabii ki de kombinleyebilirsiniz. Mesela biz normalde dolguyu ne amaçla yaparız? Hacim vermek için yaparız. Eğer cilt altı yağ dokunuz çok inceldiyse, ki yaşla birlikte cilt altı yağ dokumuz maalesef inceliyor.
Hı hı. İnce.
Tam tersi bazı yağ doku yastıkçıklarımız da biraz büyüyor. Biz o zaman ne yapıyoruz?
Hı hı.
İşte endoliftle şurada fazla olanı eritiyoruz.
Bir de şu şakaklarda çok çöküklükler oluyor galiba.
Burada fazla olanı eritiyoruz. Aynen şakak bölgesinde çöküklükler oluyor. Mesela normal hyaluronik asit dolguların bence en çok kullanılabileceği yerler dudaklar, şakaklar.
Şaka.
Hani bunlar da çok alternatifi olmayan yerler. Çünkü burada bizim hacim vermemiz lazım oraya.
Vermemiz lazım. Mesela atıyorum jawline'lar falan farklı dolgu maddeleri kullanıyor değil mi hocam onlar?
Jawline'larda o şey de kullanabiliyoruz. Hyaluronik asit dolguları da kullanabiliyoruz. Bu akıllı dolgu olarak tanımladığımız işte biyostimülan dolguları da kullanabiliyoruz. Tabii hastaya bütünsel yaklaşım çok önemli. Yani biz hasta geldiğinde sadece lifting yapacağız gözüyle bakmıyoruz. Çünkü yukarı alabilirsiniz ama işte ihtiyacı bazen hatta hasta bize geliyor başka bir şey için gelir. Biz farklı bir şey öneririz. Neden bunu önerdi diye düşünebilir.
Değil.
Genellikle onlara ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Çünkü bazen yüz proporsiyonundaki bir orantısızlık nedeniyle hastanın esas kusurlu bulduğu yerde değil kusur, farklı bir yerde olabiliyor.
Değil. Evet.
Bunu en çok çene burun olayında yaşıyoruz.
Şimdi bunu hastanın da çok biliyor olması mümkün değil hocam, değil mi? Mesela size geldiği zaman belki aynadan baktığında sadece şakaklarda bir çöküklük görüyor ama siz ona baktığınız zaman bir planlama aslında cildine belki lekeyle ilgili önce bir sıkıntısı var. Belki önce oradan başlamak lazım. Ona göre mi bir planlama yapıyorsunuz?
Tabii ki genellikle öyle yapıyoruz. Yani hastaya da bunu anlatıyoruz. Bakın hani siz bunu şey yapıyorsunuz ama buraya böyle bir şey eklediğimizde bunun görünümünü daha farklı algılayacaksınız. İşte şuralarda da eksikler var, yaşla böyle oluyor.
Hı hı.
Ve bence tüm bu işlemlerin en önemlisi de cilt kalitesi.
Kalitesi.
Bence her zaman önemlisi çünkü parlak, böyle ışıl ışıl bir cilt, parlak olmayan bir ciltle aynı yüz hatlarına sahip olsa bile kesinlikle evet.
Her zaman fark ediliyor.
Yani cildimizi şöyle düşünmemiz lazım. Cildimiz bizim kesinlikle çıkartamadığımız, her zaman üzerimizde olması gereken giysimiz. Yani giysilerimize gösterdiğimiz önemin çok çok daha fazlasını hak ediyor.
Yani bir de tabii öyle bir şey olunca filtresiz, makyaja da gerek kalmadan ışıl ışıl parlayan sağlıklı ciltler olmuş oluyor. Hocam çok keyifliydi sohbet. Çok teşekkür ediyoruz sizi tanıdığımız için, bizi de ağırladığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.